Fenerbahçe, UEFA Şampiyonlar Ligi eleme turunda Feyenoord ile oynayacağı maçlar öncesi kadrosunu bildirdi. Sarı lacivertlilerin listesi şöyle oldu: İrfan Can Eğribayat, Tarık Çetin, Dominik Livakovic, Çağlar Söyüncü, Alexander Djiku, Yiğit Efe Demir, Mert Müldür, Jayden Oosterwolde, Nelson Semedo, Milan Skriniar, Yusuf, Archie Brown, İsmail Yüksek, Fırd, İrfan Can Kahveci, Levent Mercan, Bartu Elmas, Sofyan Amrabat, Sebastian Szymanski, Oğuz Aydın, Jhon Duran, Anderson Talisca, Youssef En-Nesyri, Cenk Tosun. Listeye yazılmayan futbolcular: Diego Carlos, Rodrigo Becao, Omar Fayed, Ognjen Mimovic, Miha Zajc, Lincoln Henrique, Mert Hakan Yandaş, Cengiz Ünder, Burak Kapacak, Emre Mor.